Siledi çek işte ya.
Abi iyi misin? Her şey yolunda mı canlar? Evet. Söyleyin canlarım.
Oğlum ben sana atarım ha.
<laughs> Evet, iyi akşamlar Haluk Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun canlarım.
Güzel bir ödül töreni. Galiba ödül töreninin organizasyonunda da siz varsınız
Yok, biz yokuz. Nasıl olabilir?
diye duydum ama ben yine geliri aktarın.
Ha yani şöyle, burada bir açık artırma yapılacak.
Hı hı.
Onun geliri Ahbap'a gidecek. Onun için tabii ki de çok seviniriz dedim. Onun dışında çok güzel yani açık artırmada gelen gelir Ahbap'a gidecek.
Evet, Fransa'dan helikopterimiz geldi. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Geldi, şu anda çalışıyor.
Evet, çalışmalar başladı.
Dün Muğla'da Dalaman civarında çalıştı. Bugün Köyceğiz'de çalıştı. Az önce de haber geldi. Tekrar Dalaman tarafına geçti.
Hı hı.
Yaklaşık 200 ton su bıraktı dün. Bugün de çalışmaları devam ediyor işte.
Peki ne durumda? Hani en net bilgiyi sizden alabiliriz. Şu an söndürme işlemleri devam ediyor ya.
Böyle giderse umarım bitecek ya. Bir iki yer kaldı. Yani nem oranı düşmedikçe ve rüzgar fazla çıkmadıkça bu hafta galiba artık gidecek diye düşünüyoruz ama yaz yine kavurucu sıcaklar olacak. Sadece bizde değil, dünyanın her tarafında var. Umarız artık söner.
Şahan Gökbakar'la Haluk Levent çok konuşuldu. Twitter'da yapılan anketlerde yüz binlerce oy aldınız. Hani orman yangınlarında en etkili iki isim siz seçildiniz. Hani halkın gururunu taşıyorsunuz bu konuda da.
Ben bizim asıl kahramanlarımızın oradaki ormancılar olduğunu, orman emekçileri olduğunu düşünüyorum. Oraya gittim gördüm yani. Bizim yaptığımız, ben bir dernek başkanıyım. Sevgili Şahan bir sanatçı. Ama orada mücadele eden, yaralanan, ölen insanlar var iken bizlerin yani isminin ön plana çıkması da doğru değil. Yani onlar orada çok büyük mücadele var. Geri planda destek mücadelesi var. Canhıraş bir biçimde savaşanlar var orada. Onları saygıyla selamlıyorum yani.
Bize çok teşekkür ederiz. Bu arada imajınız da yine çok güzel Haluk Bey.
Ne imajı ulan, gidiyorum kıyafetleri alıp geliyorum.
Bugünkü ayakkabı da güzel.
40 yıldır siyah giyiyorum, alışın artık bana.
Çok teşekkür ederiz Haluk.
<laughs> Cansınız dostlarım, hadi görüşürüz.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Bir şey diyeceğim Allah'ın seversen. Bunun kamera